En fazla Sinoplular şu anda doğalgazı merak ediyor.
Evet.
Doğalgaz çalışmaları ne aşamada? Ne zaman ilk doğalgazı yakmaya başlayacağız?
Doğalgaz çalışmaları da planlanan şekilde devam ediyor. Tabii maalesef bu tür yatırımlar arzu ettiğimiz gibi hemen kazmayı vurarak gerçekleşemiyor. Hepsinin etap etap izlemesi gereken bir süreç var. Şu aşamada son sürece girdik. Şehir içi dağıtım ihaleleri de yapıldı, yüklenicileri de belirlendi. İnşallah en kısa sürede şehir içi dağıtım çalışmaları da başlayacak ve ilk etapta enerji verilebilecek bölgemize, Gelincik Mahallesi'ne kadar olan kısma öyle tahmin ediyoruz ki bu yılın Kasım, Aralık ayında enerji verilebilir olacak. Yani 2016'ya girdiğimizde inşallah 2016 yılı içinde bütün Sinop doğalgazına kavuşmuş olacak.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.